Mühendisliği Odası Bursa Şubesi olarak temsilci demeyeceğim çünkü bizim için şube başkanıydı zaten kendisi. Necla Hanım'ın bugüne kadar gayretlerinden dolayı tebrik ediyorum. Şu anda bulunmuş olduğumuz kongrenin de hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ben şunu her zaman söylemişimdir Necla Hanım'a da. Biz ne kadar inşaat yapsak, ne kadar doğru yapsak, ne kadar mimarisi güzel de olsa şehri gösterecek olan, yapıyı gösterecek olan yine peyzajıdır. Peyzajsız hiçbir iş sonlanmış değildir. İnşallah bunu da artık ülkemiz bir şekilde algıladı. Zaten bildiğim kadarıyla artık projelerde de mecburi hale geldi. Ruhsatlara da giriyoruz. Dolayısıyla Peyzaj Mimarları Odası'nı kutluyorum. Genel kurulun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bir tek şey söyleyeceğim. Necla Hanım için anlatmaya gerek yok. Herkes görüyor. Farkındasınız. Teşekkür ederim.